Efendim?
Behice Hanım, Kenan ben, nasılsınız?
Sen ne yüzle arıyorsun yine?
Barış evdeyse görüşmek istiyorum.
Hayır, evde yok. Hiçbir zaman da olmayacak. Bizi rahatsız etme bir daha.
Behice Hanım kapatmayın. Lütfen bir şey söyleyeceğim, çok önemli.
Söyle.
Bana inanmıyorsunuz biliyorum. Hiçbir zaman inanmadınız ama hata yapıyorsunuz. Bir gün gerçekler ortaya çıkacak, o zaman çok pişman olacaksınız.
Merhaba Behice Hanım.
Merhaba Jale Hanım, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun.
Çok teşekkürler. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun. Çok iyi gördüm sizi Jale Hanım.
Çok teşekkür ederim. İyileştim gerçekten. Kendime çok daha iyi bakıyorum artık.
Her şeyin başı sağlık tabii.
Aynen öyle. Aslında ben sizi çok eski bir mevzu için rahatsız ettim.
Nasıl bir mevzu?
Damadınızla ilgili. Şaşırdınız, çok haklısınız. Biliyorsunuz ben uzun yıllardır Sayerlerle çalışıyorum. Ama artık okul bünyesinde değilim. Şirkette çalışmaya başladım. Sayerlerin eğitim departmanının başındayım.
Hayırlı olsun.
Ben biraz araştırma yaptım. Aslında yüzlerce dosya geçti elimden. Hepsini tek tek inceledim. Bir şey dikkatimi çekti. Sizinle paylaşmak istedim.
Vallahi pek yardımcı olabileceğimi zannetmiyorum ama siz gene de anlatın.
Ali Bey vefatından çok kısa bir süre önce şirketten ayrılmış.
Evet, doğru.
Hemen ardından Seyer Kimya kapatılmış. Uzun sürede iş yapmamışlar. Ben 32X diye bir dosya buldum. Daha önce duymuş muydunuz? Ali Bey hiç böyle bir dosyadan bahsetti mi size?
Yok, hayır, hiç duymadım.
Öyle mi? Peki. Ben bir bilginiz vardır diye bir şansımı denedim.
Üzgünüm, size yardımcı olamadım. Ne olur kusura bakmayın.
Olur mu öyle şey?
Anneanne? Ne yapıyorsun?
Hiç.
Yine açmışsın eski defterleri, hayırdır?
Özlüyorum be yavrum. İşte böyle ara ara deşip duruyorum. Bakma sen bana. Birazdan iyileşirim.
O silah kimin?
Dedenden yadigar. İşte öyle atmaya kıyamadım. Sandığın dibinde duruyor.
İyi misin sen? Yani yüzün bir kötü görünüyor da.
İşte öyle dalıp gittim. Yoksa bir şey olduğu yok. Sen nasılsın? Nasıl geçti günün?
İyi. Yani okuldaydım. Her şey normaldi.
Aç mısın?
Güzel bir şeyler varsa evet. Ama sebze gibi bir şey varsa tokum.
İyi bir bakalım mutfağa bakalım. Sana uygun bir şeyler var mı?
Tamam o zaman.
Sen git, geliyorum ben.
Tamam.
Behice Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Behice anneciğim nasılsın?
İyiyim yavrum, sağ ol. Babanla görüşmek istediğim bir iki şey var. Rica etsem bizi biraz yalnız bırakır mısın yavrum?
Tabii. Ha?
Sağ ol.
Görüşürüz.
Behice Hanım, bir sorun mu var?
Var evet. 32X dosyasının ne olduğunu öğrenmek için geldim ben buraya.
Anlamadım.
Bence gayet iyi anladınız. Sayar Kimya'nın yaptığı işlerle ilgili bir dosya bu. Adı 32X.
Siz nereden öğrendiniz bunu?
Demek ki doğru. Demek ki gerçekten böyle bir dosya var.
Var. Var ama içeriğiyle ilgili size bilgi veremem.
O zaman ben size bilgi vereyim. Kızımın ve damadımın ölümüyle doğrudan bağlantılı bir dosya bu, öyle değil mi?
Nereden çıktı şimdi bu Behice Hanım?
O zaman ikna edin beni. İnandırın, açıklayın, anlatın ne olduğunu.
Behice Hanım, size bunları kim söylüyor, aklınıza bunları kim sokuyor bilmiyorum. Ama sizi temin ederim, o dosyayla Ali'nin ölümünün hiçbir ilgisi yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.